Bugün 11 Eylül 2020. Şu anda Nazilli Orman İşletme Müdürlüğümüzdeyiz. Olduğumuz mekan
Bozyaka.
Bozyaka Orman İşletme Şefliği. Burada Muğla Orman Bölge Müdürlüğümüzün Odun Dışı Orman Ürünler Şube Müdürü Yüksel Yanmadık Bey ve Orman İşletme Şefimiz Erhan Ayan'la beraberiz.
Erhan Ayan.
Erhan Ayan kardeşimle. Şimdi Erhan'cığım burada bize bir anlatır mısın? Önce kendini bir tanıt, sonra neredeyiz, gördüğümüz köy neresi, ne yapıyoruz? Arkasından Yüksel Bey'le devam ederiz. Buyur, bunu İngilizce'de anlatabilirsin.
<laughs> Öncelikle hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Nazilli Orman İşletme Müdürlüğü Bozyaka Orman İşletme Şefliği'ndeyiz. Burası Karacaören Köyü, Aydın ili Karacasu ilçesine bağlı Karacaören Köyü.
Önce kendini bir tanıt bir zahmet.
İsmin?
İsmim Erhan Ayan.
Hı. Meslektaşız.
Evet, orman mühendisiyim.
Kaç?
Bozyaka Orman İşletme Şefiyim. Yaklaşık 8 yıldır bu bölgede görev yapmaktayım.
Memleketiniz Antalya bu.
Memleketim Antalya.
Mezuniyet?
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi 2010 mezunuyum.
Evet. Buyurun efendim.
Bu köyümüzün havzalarında, Karacaören Köyü'nün havzalarında odun dışı ürünü olarak reçine üretimi yapmaktayız. Reçine üretimini köylülerimizin iş gücüyle birlikte gerçekleştiriyoruz. Havzamızda geçen sene yaklaşık 40 ton civarında reçine ürettik.
Evet.
Sadece sizin şefliğinizde.
Tabii sadece bu şeflikte 40 ton artı 20 ton da fazlası oluştu.
Evet.
Ek satış yaparak 60 ton civarında bir üretim oluştu. Biz 40 ton programladık. Fakat verimlilik sayesinde 60 tona ulaştık. 60 ton üzerinden geçen sene bir üretim yaptık.
Ciddi bir rakam. Türkiye'nin 350 mi?
Evet, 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 evet.
Bütün üretimi. Yani
Evet.
60 ton bizden.
o
Burada
Muğla Orman Bölge Müdürlüğü'nde.
%20'ye mi tekabül ediyor hemen hemen?
aşağı yukarı Türkiye'deki reçine, evet, ormanlardan üretilen reçine üretiminin %20'sini şefliğimizden ve bu köy havzasından karşıladık.
Çok ciddi bir rakam bu ya.
Bu sene
Evet.
Evet. Evet. Şu havzayı da alayım.
ne kadar?
Havzamızdaki ormanlarımız genelde 4. bonitet, 3. bonitette odun ham maddesi açısından verimi düşük bir havza olduğu için odun dışı ürüne de rahat bir şekilde yöneldik. Odun ürününden ziyade odun dışı ürünlerde ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Karşı havzalarımızda fıstık çamı ağaçlandırmalarımız mevcut. Aşağıda da görüldüğü üzere orası 135-134 nolu bölmeler. Daha ileride 184-185 nolu bölmeler var. Oralar tamamen fıstık çamıdır. Fıstık çamında da yine fıstık çamı kozalağından köylümüze ek gelir, genel müdürlüğümüze ve ülke ekonomisine bir ek gelir oluşturmaktayız.
Burada bir ailenin bir aile yılda ne kadar üretiyor, kaç lira kazanıyor?
Reçine sezonu bildiğiniz gibi, evet, reçine sezonluk bazda bir iş olarak yapıyoruz.
Veya bir kişi ne kadar kazanıyor? Evet.
Şubat ayında başlıyoruz. Yaklaşık Ekim, Kasım. Tabi bu güneşli bulunduğumuz iklimden dolayı, güneşlenme gün sayısının fazla olmasından dolayı, hava sıcaklığının yüksek olmasından dolayı Akdeniz coğrafyasında bu süre 8-9 ay, yaklaşık 10 aya kadar çıkabiliyor bazı havza, bazı rakımlarda, alçak rakımlarda. 10 ay boyunca sezonluk bir iş olarak bir aile burada ortalama 6000, 7000, işçi ve iş kapasitelerine göre 8000, 9000 ağaç yapabiliyorlar. Bir ağaç ortalama 1-1,5 kilogram reçine veriyor. Bir aile ortalama 10 ton civarında yılda bir sezonda reçine üretebiliyor. Tabii kilogram fiyatı da yaklaşık 5,5 lira, 6 lira civarında olarak düşünürsek yıllık ortalama 55-60 bin lira civarında hane başı bir gelir elde edebiliyorlar.
Kilogramı ne kadar?
Tabii bu köylümüz için, kırsal kalkınma için oldukça iyi bir rakam.
O zaman 60 ton ürettiğimize göre 6 hane mi çalışıyor? Yani çalışan sayı ne kadar? Bir kişi 60-10 ton ürettiğine göre falan.
Aşağı yukarı evet 6 hane, 10 hane arasında, hane başında işte kişiler 3'er 4'er kişilerden 30-40 kişilik bir çalışan grubu mevcut burada. Tabii bunlar hep aile, çoluk, çocuk birlikte gidip yaptıkları için yani biz hane bazında bakıyoruz. O haneye giren gelir olarak bakıyoruz. Hane bazında giren gelir totalde dediğimiz gibi ortalama yıllık 50-60 bin lirayı bulabiliyor. Bu da dediğimiz gibi yani bir köylü için, kırsal kalkınan, kırsal bir alandaki bir köy için gayet iyi bir rakam. Onlar için ekstradan çok güzel bir gelir oluşturuyor. Ayrıca zaten üretmiş olduğumuz reçineyi de ülkemizin çeşitli sanayi, çeşitli sektörlerinde ilaç, kozmetik, boya, silah sanayinde değişik kullanıyoruz. Baş müfettişimiz Ömer Naci Bey'i tanırsınız.
Tabii.
Ömer Naci Bey buraya teftişe geldiğinde işletmemize biz bu sahaları gezdik, reçinelere baktık. Silah sanayinde kullanıldığını, savunma sanayinde kullanıldığını, bazı üretilen silahların içerisinde bu reçineden üretilen bir maddenin kullanıldığını ve bu maddenin de kilosunun yaklaşık 5 ile 10 bin euro arasında değiştiğini, çok ciddi bir Geliri olduğunu beyan etti kendisi. Birçok farklı sektörde kullanabiliyoruz reçineyi.
Peki sınırlayıcı faktör, yani sınırlayıcı faktörümüz ne? Satabiliyor muyuz? Üretilen her şeyi satıyor muyuz? Ormanda sürdürülebilir kullanımında bir sıkıntımız var mı? Ormandaki ürün sonsuz mu?
Sürdürülebilir kullanımında bir sıkıntımız yok. Ürün sonsuz mu noktasında bakarsak Akdeniz coğrafyası açısından yeteri kadar orman varlığımız var. Bu açıdan zenginiz. Kızılçam ve kuzey havzalarımıza gittiğimiz zaman sahil çamında oldukça zenginiz. Bu havzalarda reçine üretimini yapabiliriz. Ham madde konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayız. Tek yaşayabileceğimiz sorun belki işçilik problemi oluşabilir. Tek yaşayacağımız sorun bu olur. Ama ham maddede sıkıntı yaşamayız. Ormanlarımız mevcut. Bu işi yapmak için çok uygun sahalarımız var. Verimli alanlarımız mevcut. Ayrıca bir ağacı bir yıl çalıştıktan sonra bir daha çalışamıyor değiliz. Her yıl çalışabiliyoruz bir ağacı.
5 yıla kadar.
Tabii ağacın idare müddeti süresince biz bu ağaçta çalışabiliyoruz. Gençleştirme safhasına gelene kadar meşcerede biz bu işleme devam edebiliyoruz her yıl. Dolayısıyla 50 yıl boyunca ben buradan bir gelir elde ediyorum. 50 yıl boyunca bu meşcere eğer idare müddeti 60 yılsa 60 yıl boyunca ben bu meşcereden bir gelir elde edebiliyorum.
Evet.
Evet, köylerimiz incir bahçesinden incir topluyor. İncir sezonundayız şu anda.
Hı.
Kuru incir hasat ediyorlar.